Eşit Ağırlık Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri ile devam ediyoruz. Şimdi Türklerin İslamiyet'i kabul dediğimiz zaman ilk önce Türklerin İslamiyet'le tanışmasından bahsedelim ya da Müslümanlarla olan ilk temaslarından. Şimdi Türk-Arap ilişkilerine baktığımız zaman ilk teması biz Hazreti Ömer döneminde bir komşuluk ilişkisiyle adlandırabiliriz. Hazreti Ömer döneminde işte Nihavent ve Kadisiye savaşlarıyla beraber İran fethedildi. Dolayısıyla İran'ın fethiyle beraber artık Müslümanların sınırları genişleyince bunlar artık Türklerle bu dönemde komşu oldular. Yani Göktürkler vardı bu dönemde. Göktürklerle komşu oldular. Dolayısıyla biz bunu Türklerle Müslümanlar arasındaki ilk temas olarak kabul edebiliriz. Ama ilişkiler anlamında yani e, savaş ya da anlaşma vesaire gibi durumlar olarak baktığımız zaman Hazreti Ömer Osman döneminde pardon başlıyor. Şimdi Hazreti Osman döneminde baktığımız zaman İslamiyet'i yayma çabasıyla onun döneminde Müslümanlar fetih hareketlerine giriştiler. Dolayısıyla bu dönemde Türklerle Müslümanlar arasında ilk savaş gerçekleşti. Hazar Türkleri ile Müslümanlar arasında yapıldı bu savaş. Dolayısıyla Belencer Savaşı adı verilen bir savaş gerçekleşti. Bu savaş Hazarların galibiyetiyle sonuçlandı. Dolayısıyla o dönemde İslamiyet'in Kafkaslara yayılması engellenmiş oldu. Şimdi baktığımız zaman yeniden İslam tarihinden bahsetmiştik daha önce. Emevi Devleti'nden bahsetmiştik İslam medeniyetleri içerisinde. Şimdi Emeviler döneminde yine fetih hareketleri devam etti. Türkler üzerine, Türklerin olduğu coğrafyalara. Dolayısıyla bu kez de Türgiş denilen Türk devleti ile Müslümanlar arasında bir savaş gerçekleşti. Bu da tarihte Haristan adı verilen bir savaştı. Bu savaşı yine Türgişler yendiler bu kez de. Dolayısıyla İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılışı engellenmiş oldu. Şimdi bu dönemlerde baktığımız zaman Türklerin İslamiyet'e bakışı çok iyi değildi. Neden? Çünkü e, şimdi zaten dört halife döneminde yeni yeni Müslümanlarla ilişkiler, temaslar başladı. E, Emeviler dönemine baktığımız zaman Emevilerin demiştik bir politikası var, mevali politikası adı verilen. Yani e, Arap olmayanları azat edilmiş köle olarak görüyorlardı. Dolayısıyla Arap ırkçılığı yaptıkları bir süreçte Emevilerin, bu yüzden de Türklerin bu dönemde İslamiyet'e bakışları çok hoş değildi. Ancak Emevi saltanatı bittikten sonra Abbasiler dönemine geçildiğinde artık işler değişmeye başladı. Çünkü Abbasiler daha hoşgörülüydü. Yani Emevilerin sürdürdüğü Arap ırkçılığını sürdürmediler. Dolayısıyla Türkleri işte ne yaptılar? Yönetimde bazı kademelere getirdiler. İşte ordu komutanlıkları gibi görevlerde kullandılar. Onlar için işte ordugah şehirleri kurdular. Dolayısıyla Türklerle Müslümanlar arasında Abbasiler döneminde artık ilişkiler olumlu anlamda gelişmeye başladı. Şimdi özellikle bu ilişkileri toparlama anlamında Talas Savaşı artık bir etkendi.
Neden? Çünkü Talas Savaşı'nın Abbasilerle Çin arasında yapılmış bir savaştı. Ancak bu savaşta pek çok Türk kavmi ne yaptılar? Abbasileri desteklediler ve olumlu da sonuç aldılar. Şimdi yine de burada bir Talas Savaşı'nın içeriğine de değinmek lazım. Şimdi neden yapıldı bu savaş? Şimdi Orta Asya'da bir siyasi birlik tam olarak yoktu. Dolayısıyla Araplar bundan yararlanmak istedi. Yani İslamiyet'i orada yayma çabası içerisine giriştiler. Aynı zamanda tabii ki Çin hakimiyeti daha etkindi orada bir siyasi birlik olmamasından kaynaklı. O yüzden Çinlerle bu anlamda mücadele etme gereği duydular. Yine baktığımız zaman Türkistan'ı ele geçirmek gibi bir çabaları vardı. Yine işte az önce de söylediğim gibi İslamiyet'i yaymak istemeleri vardı. Dolayısıyla aynı zamanda orada ticaret alanının etkin olması, bu yüzden de bu ticarete iki tarafında hakim olma çabası sebepleriydi bu savaşın. Şimdi Talas Savaşı'na biz aynı zamanda Atlık Savaşı olarak da adlandırdığımız bir savaştı. Peki ne oldu bu savaşın neticesinde? Abbasilerle Çin'in arasında yapılan bu savaş neticesinde. Şimdi dediğim gibi pek çok Türk kavmi, özellikle Uygurlar hariç tabii ki, pek çok Türk kavmi burada Abbasileri desteklediler. Dolayısıyla savaşın galibi Abbasiler oldu, Müslümanlar oldu. Ne gibi sonuçlar ortaya çıkardı dersek eğer, şimdi burada daha önce etkin bir güç olmadığı için Çin daha rahat davranabiliyordu ama artık Orta Asya'nın Çinlileşmesi burada ne yapılmış oldu? Engellenmiş oldu. E tabii ki o zaman Abbasilerin de artık orada bir etkinliğinin başlamasıyla beraber İslamlaşma da ne yaptı bu bölge için? Hızlanmış oldu diyebiliriz. Bunun dışında daha önce çok iyi anlamda gelişmeyen Türk-Arap ilişkileri bu dönemde artık Abbasilerle beraber bu savaş neticesinde olumlu yönde gelişmeye başladı. Dolayısıyla da bu olumluluk Türklerin artık dini açıdan İslamiyet'e bakışını da değiştirdi. Dolayısıyla Türkler arasında İslamiyet hızla yayılmaya başladı. Hatta işte ne diyoruz? Kitleler halinde Türkler diyoruz, Müslüman olmaya başladılar. Ama bu şu demek değil tabii. Yani bütün Türk boyları, Türk toplulukları ya da devletleri hepsi Müslüman mı oldular? Hayır, farklı inançlara da e, benimseyenler oldu aralarında ama Türkler arasında yoğun olarak İslamiyet'in yayılımı hızlanmış oldu. Şimdi bunun dışında e, bu savaş neticesinde ne öğrendiler ele geçirdikleri Çinli esirler aracılığıyla? Kağıt yapımını öğrendiler. Dolayısıyla ilk defa artık Çin dışında ne yapıldı? Semerkant'ta kağıt üretilmeye başlandı. O yüzden Türk İslam Devletleri açısından ilk kez Semerkant'ta kağıt atölyesi kurulmuş oldu. Yine bunun dışında Çinlilerden bazı teknik buluşlar öğrenildi. İşte nedir? Kağıt, matbaa, pusula, barut, mürekkep gibi teknik bilgiler öğrenilmiş oldu. Şimdi bu savaştan sonra diyoruz ki Türkler kitleler halinde artık hızlı bir şekilde Müslüman olmaya başladılar diyoruz. Dolayısıyla burada o zaman ilk olarak hani topluluk anlamında kim Türk İslamiyet'i kabul etti Türkler arasında dersek eğer, Karluklar ilk defa İslamiyet'i kabul eden Türk boyu oldular.
Ama devlet olarak söylersek biz bunu, devlet olarak ise ilk defa ne yapacak? Orta Asya'da Karahanlılar ama dünyada ilk defa hangi Türk devleti dersek İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul etti. Yani İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu dediğimiz zaman Karlukları alıyoruz biz. Ancak ilk Türk devleti dediğimiz zaman ikisi birbirinden tabii ki farklı. Devlet olarak artık İtil Bulgarlarını alıyoruz. Bazen öğrenciler diyor işte hocam Karahanlılar değil miydi? Orta Asya'da diye belirtirse bize o zaman ne yapacağız? Karahanlıları alıyoruz. Şimdi ilk Müslümanlığı kabul eden Türk devleti İtil Bulgarları dedik ama Orta Asya sahasına dönersek eğer o yüzden ilk olarak Karahanlılarla beraber başlamamız gerekiyor. Şimdi Karahanlılar dediğimiz zaman kim tarafından kurulmuştur? Bilge Kül Kadir Han tarafından kurulmuş olan bir devletten bahsediyoruz. Balasagun merkezli olarak kurulmuş olan bir devlettir. Şimdi Bilge Kül Kadir Han İslamiyet'i kabul ettikten sonra ne yaptı? İsim, yeni bir isim aldı kendisine. Dolayısıyla Abdülkerim ismini aldı. Satuk Buğrahan döneminde İslamiyet kabul edildi. Hatta dolayısıyla onların sözlü edebi eserlerinden Satuk Buğrahan Destanı'nda da artık Karahanlıların İslamiyet'e geçişi anlatılıyor. Şimdi baktığımız zaman Karahanlılarla ilgili, şimdi bunlar evet İslamiyet'i kabul ettiler ama Türklük özelliklerini devam ettirme, e, sürdürmeye de artık devam ettiler. Dolayısıyla baktığımız zaman ne gibi mesela yanları var? İşte ne yaptılar? Türkçeden vazgeçmediler. İşte Uygur alfabesini kullanmaya devam ettiler. Dolayısıyla bu onların hala milli kimliklerini koruduklarının bir göstergesidir. Şimdi baktığım zaman dediğim gibi Uygur alfabesini kullandılar. İlk Türk İslam edebi eserlerini oluşturdular. Dolayısıyla işte sözlü eser olarak Satuk Buğrahan Destanı'nı alabiliriz dediğim gibi. Yazılı eserler arasına baktığımız zaman işte ilk Türk İslam edebi eseri mesela nedir? Kutadgu Bilig. İşte nedir ilk Türkçe sözlük? Divanı Lügatü Türk. İşte tasavvuf edebiyatının ilk örneği nedir? Divanı Hikmet. İşte yine Atabetül Hakaik gibi eserler Karahanlılar döneminde oluşturulmuş olan Türk İslam eserleri, edebi eserleri olarak geçmektedir. Şimdi baktığımız zaman Bilge Kül Kadir Han kurdu, Satuk Buğrahan İslamiyet'i kabul etti ama en parlak, en güçlü dönemi dediğimiz zaman biz burada Yusuf Kadir Han dönemini alıyoruz. Dolayısıyla onun döneminden sonra artık Yusuf Kadir Han'dan sonra işler tabii ki çok istediğimiz gibi gitmedi. Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra devlet artık Doğu ve Batı şeklinde ikiye ayrıldı. Doğu koluna baktığımız zaman Karahıtaylılar tarafından sona erdirildi. Batı koluna baktığımız zaman ise Harzemşahlar tarafından sona erdirilmiştir. Şimdi baktığımızda onlarla ilgili ön plana çıkan özelliklere neyi başlattılar? İlk kez mesela burslu ve yatılı öğrenci sistemi onların döneminde başlatıldı. Ribat adı verilen, işte biz bunu karakol olarak da adlandırıyoruz. İşte ilerleyen dönemde kervansaray olarak adlandıracağız. Dolayısıyla ribat adı verilen işte yol üstlerine, ticaret yolları üzerlerine yapılan artık karakol diyebiliriz. Bir konaklama yeri diyebiliriz. Bir ticaret yeri diyebiliriz. Ribat adı verilen yapılar yapıldı. Az önce de söylediğimiz gibi ilk Türk İslam eserleri ortaya çıktı. Bunun dışında ilk Türk İslam Posta Teşkilatı bu dönemde oluşturulmuş oldu. Şimdi hemen iki bin on iki Y G S'de çıkmış bir soruya bakalım.
İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletlerinden biri olan Karahanlılar'da hükümdarlık halife tarafından tasdik edilmiş, ülkede halife adına hutbe okutulup para bastırılmıştır. Böyle olmakla birlikte İslamiyet öncesi yönetim gelenekleri de büyük ölçüde devam ettirilmiştir. Buna göre Karahanlılarla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. İslamiyet'i kendi kültürleriyle kaynaştıran bir siyasi yapı oluşturmuşlardır. Evet, bunu alabiliriz. Ne diyor bize burada? İşte İslamiyet'le beraber bunun yanında diyor, İslamiyet öncesi yönetim geleneklerini de devam ettirmişlerdir diyor. Dolayısıyla biri alabiliriz. Din ve devlet işlerinde birbirinden ayırmışlardır diyor. Şimdi baktığımız zaman hükümdar ne yapıyor? Onun hükümdarlığı halife tarafından onaylanıyor. Dolayısıyla burada din devlet işinin ayrıldığını biz göremiyoruz. O yüzden ikiyi alamayız. Üçe bakıyoruz. Arap kültürünü bütünüyle benimsemişlerdir. Hayır. Ne diyor bize burada? İslamiyet öncesi yönetim geleneklerini de sürdürmüşlerdir diyor. Dolayısıyla tamamen Arap kültürünü benimsediklerini göstermiyor bu. Yani o zaman A şıkkı bizim için daha doğru oluyor. Şimdi ilk Türk İslam devletlerinden Karahanlılardan bahsettik. Sonra başka bir devletimiz bizim Gazneliler adı verdiğimiz bir devlettir. Şimdi Gazneliler dediğimiz zaman ismini nereden alıyor? Kurulduğu bölgeden alıyor. Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulmuş bir devlettir. Dolayısıyla kurulduğu yani merkezinden devletini almaktadır. Kim tarafından kuruldu baktığımız zaman Alptigin tarafından kuruldu. Dediğimiz gibi başkenti Gazne'dedir. Şimdi baktığımızda en güçlü dönemi nedir dersek eğer Gazneli Mahmut dönemi en güçlü dönemidir. Şimdi Gazneli Mahmut ne gibi gelişmelerde bulundu, faaliyetlerde bulundu en güçlü dönem olarak adlandırıyoruz. Hindistan'a on yedi tane sefer düzenliyor Gazneli Mahmut. E bu on yedi seferin neticesinde ne elde ediyor? Kuzey Hindistan'da özellikle ne yapıyor? İslamiyet'in yayılışını sağlamış oluyor. Bu anlamda büyük bir adım atmıştır. Dolayısıyla işte halifeyi ne yaptı? Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtardı. Dolayısıyla halife tarafından kendisine ne ünvanı verildi? Sultan ünvanı verildi. Ve bugüne kadar Türk hükümdarlarında işte Karahanlılardaki hükümdarlar dahil olmak üzere bunlar içerisinde sultan ünvanını kullanan hiçbir hükümdar yoktu. Dolayısıyla bu anlamda sultan ünvanını kullanan ilk Türk İslam hükümdarıdır. Sonrasındaki dönemlerde artık bundan sonra yani başa gelen hükümdarlarda Türk İslam devletlerinde sultan ünvanını artık ne yapacağız? Sürekli görmeye başlayacağız. Bu da artık e, Arap kültürünün biraz daha etkisinin arttığını bize gösteriyor. Şimdi yine baktığımız zaman Gaznelilerde Sultan Mesud dönemi. Şimdi bu dönemde artık Selçuklular denilen yeni bir güçle, yani e, bunlar tabii ki boy olarak varlardı ama artık daha etkinliğini artmış, arttırmış durumdalar. Dolayısıyla Selçuklularla mücadelelerini görüyoruz bunların. Hangi mücadelelerde bulundular Selçuklularla? Öncelikle bin otuz beşte Nesa, bin otuz sekizde Serah, bin kırkta da Dandanakan adı verilen bir savaş yapılacak. Bu savaşla beraber artık ne yapıyor Gazneliler? Zayıflama ya da yıkılış sürecine giriyorlar. Tamamen bu savaşta yıkıldılar demiyoruz ama artık bu sürece girdiler. Şimdi Afganistan'da e, bulundukları coğrafyada pek çok farklı millet barındırıyorlardı. Bu yüzden biz Gaznelileri bir imparatorluk olarak da dahil edebiliriz. Azınlık durumundaydılar aslında orada ama işte içerinde farklı uluslar barındırdıkları için biz onları imparatorluk olarak değerlendirebiliyoruz. Dolayısıyla bu çok ulusluluk aynı zamanda tabii ki yıkılışlarında da etkili oldu. Ve Afganistan'ın yerli halklarından birisi olan Gurlular tarafından ne yapıldılar? Yıkıldılar. Şimdi hemen yine bir sorumuz var. Soruya bakalım. Gazneli hükümdarı Sultan Mahmud bir gün Mezalim divanında iken bir tacir Şehzade Mesut'un kendisinden altmış bin dinarlık kumaş aldığından ancak parasını ödemediğinden şikayet eder. Tacirin hakkını aramak istediğini dile getirmesi üzerine Sultan Mahmud taciri haklı bulur ve alacağının hemen ödenmesini emreder. Gazneli Devleti'nde yaşanan bu durumla ilgili olarak hangisi söylenilebilir demiş bize. Şimdi dava açmanın sultanın iznine bağlı olduğu, şimdi o zaten adımını atmış. Dolayısıyla sultan sadece burada kararı veren kısım olmuş oluyor. Dolayısıyla A şıkkını geçelim. Mezalim Divanı'nın Gaznelilere özgü bir kurum olduğu, paragraftan sadece onlara özgü olduğuna dair bir çıkarımı yapamayız. Sultanın gerektiği durumlarda yargı kararı verebildiğini, evet ne yapmış burada? Hakkını aramak istediğini dile getirmesi üzerine Sultan Mahmud kararı vermiş, onu haklı bulmuş. Yani yargılama yapmış, karar vermiş. Dolayısıyla C şıkkını alırız. Şimdi ilk Türk İslam Devletleri dediğimiz zaman Mısır'da kurulan Türk İslam, ilk Türk İslam Devletlerinden de bahsetmek lazım. Dolayısıyla burada kurulmuş olan dört tane devletten bahsediyoruz biz. Bunlar Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler ve Memlükler olmak üzere. Şimdi ilk kurulan, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devletimiz dediğimiz zaman Tolunoğulları aklımıza gelecek bizim. Dolayısıyla Fustat merkezli olarak bu dönemde kuruldu. Yani Mısır'da kurulan ilk Türk devleti olarak adlandırıyoruz. Kimdir kurucusu dersek eğer Tolunoğlu Ahmet tarafından kurulmuş bir devlettir. Dediğim gibi Fustat merkezli olarak kurulmuş bir devlettir. Baktığımızda hani Tolunoğlu Ahmet diyoruz. Bu Abbasi'den ayrılmış bir kişidir. Yani bu devlet Abbasilerden ayrılarak kurulmuş bir devlettir. Biz Abbasilerden ayrılarak kurulmuş devletlere Tavaif-i Mülk diyorduk. Dolayısıyla Tolunoğulları bir Tavaif-i Mülk devletidir. Aynı şekilde İhşidiler de. Ama yine egemenliklerine de kim son verecek? Abbasiler tarafından son verilmiş bir devlettir. Yani onlardan ayrılarak kuruldular yine ama sonları da Abbasiler tarafından getirilmiş oldu. Şimdi bir diğer Mısır'da kurulmuş ilk Türk İslam devletlerimiz İhşitler, İhşidiler, İhşitler diye adlandırılan bir devlettir. Yani ikinci olarak kurulmuş bir devlettir sırası, sırasıyla bakarsak eğer. Kim tarafından kuruldu dersek eğer Muhammed bin Togaç tarafından kurulmuş bir devlettir. Muhammed bin Togaç tarafından kuruldu. Yine Fustat merkezli, yine Abbasilerden ayrılarak kurulmuş bir tavaifi mülk devletidir kendisi. Şimdi baktığımız zaman ön plana çıkan özellikleri nedir diye, bunlar Hicaz'ı egemenlik altına alan ilk Türk devletidir. Dolayısıyla Hicaz bölgesinde ilk kez Türk egemenliği onların döneminde ne yapıldı? Kurulmuştur diyoruz. Şimdi bir başka devletimiz bizim notlarım arasında yok ama Eyyubiler dediğimiz bir devlettir Mısır'da kurulmuş olan. Şimdi Selahaddin Eyyubi tarafından kuruldu. Baktığımız zaman Selahaddin Eyyubi ne yaptı? İşte Kudüs Krallığı'na son vererek Kudüs'ü geri aldı. Dolayısıyla üçüncü Haçlı Seferi'ne sebep oldu. Hıttin Savaşı ile almıştı Kudüs'ü geriye. Baktığımız zaman Memlükler tarafından da bu devlete ne yapıldı? Son verildi. Şimdi Memlükler dediğimiz zaman kelime manası köle anlamına geliyor. Dolayısıyla kölemenler olarak da adlandırıyoruz biz Memlükleri. Şimdi kim tarafından kuruldu? Aybek tarafından kuruldu. İşte nedir? Memlük askerlerinin komutanı. Dolayısıyla bu ne demek bize? Diğerlerinden farklı bir veraset anlayışı var. Yani ne demek? Komutanlar burada ne yapabilir? Devlet lideri olabilir anlamına geliyor. Diğerlerinden farklıdır bu anlamda. Geniş bir alana yayıldılar. Egemenlik sahalarını Filistin, Suriye, Hicaz'ı da içine alacak şekilde ne yaptılar? Genişlettiler. Şimdi genişlettiler. Memlüklerin diğer bir önemli yanı ilk defa bir meydan savaşında Moğolları yenmiş olmalarıdır. Dolayısıyla Moğollara karşı ne yaptılar? Ayn Calut adı verilen bir savaşta ilk defa onları bir meydan savaşında yendiler. Yine baktığımız zaman siyasi varlıklarına son verilmesi açısından Yavuz Sultan Selim döneminde ne yapılacak? Mısır Seferi ile beraber Memlük Devleti artık sona erdirilecek. Yani sonlarını getiren Osmanlı Devleti olmuş oluyor. Şimdi diğer bir Türk İslam Devletimiz Büyük Selçuklu Devleti'dir. Şimdi ilk aşamada baktığımız zaman ismini Selçuk Bey'den alıyor. Şimdi e, Selçuk Bey döneminde devletleşmelerinden bahsetmiyoruz. Henüz o dönemde işte bir boy halindelerdi. Daha sonrasında Tuğrul ve Çağrı Beyler başa geçtiğinde Selçuk Bey'den sonra artık onlar döneminde bir devletten bahsedebiliyoruz. Onların devlet olma yani bağımsızlıklarını ilan etme süreci Gaznelilerle bin kırkta yapmış oldukları Dandanakan Savaşı'ydı. Bu savaşta Gaznelileri yenmişlerdi. Hatta onları artık zayıflama yıkılış sürecine sokmuşlardı. Aynı zamanda kendi bağımsızlıklarını da ne yaptılar? İlan ettiler. Şimdi Tuğrul ve Çağrı Beyler dönemine baktığımız zaman dediğim gibi bağımsızlıklarını ilan ettiler. Dolayısıyla Nişabur'da merkez edindiler kendilerine. Gaznelilerle üç defa savaş yaptılar. Gazneliler'de bahsetmiştik bundan. Nesa, Seras ve en sonunda da Dandanakan olmak üzere üç tane savaş yaptılar. Dandanakan Savaşı ile beraber de dedik bağımsızlıklarını artık sağladılar. Yani Selçuklulardan bir devlet olarak net olarak bu dönemde bahsedebiliriz.
Şimdi bu dönemde tabii ki Anadolu'ya akınları başlıyor Selçukluların. Şimdi bu akınlar da ilk aşamada yerleşme amacı taşımıyorlar. Yani bunların amacı nedir? İşte bir keşif yapmak Anadolu'da ya da işte ne yapmak? Bizans'ı yıpratmak, ganimet elde etmek gibi amaçları var. Dolayısıyla onların yapmış olduğu bu akınlara Bizans'ta karşılık veriyor ve aralarında ilk savaş gerçekleşiyor. bin kırk sekizde Pasinler adı verilen bir savaştır. Dolayısıyla baktığımız zaman bu savaş ne gibi sonuçlar ortaya çıkardı diye. Ee, evet burada yerleşme amacı gütmüyorduk. Dolayısıyla bir yer almadık ama en azından ne yapmış olduk? Doğu Anadolu'da Bizans'ın otoritesini bir sarsmış olduk. Bu anlamda önemlidir. Aynı zamanda dediğim gibi Büyük Selçuklu'yla Bizans arasında yapılmış olan ilk savaştır diye neticelendiriyoruz. Şimdi baktığımız zaman Tuğrul Bey yine işte bu dönemde e, faaliyetlerini arttırıyor. Bu dönemde yine Büveyhoğulları'nın baskısı var halife üzerinde. Dolayısıyla halifeyi bu baskıdan kurtarıyor. Halife tarafından kendisine ne unvanı verilecek artık? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı alıyor bu dönemde. Tuğrul Bey halife tarafından veriliyor yani bu unvan. Şimdi bir diğer güçlü hükümdar dönemi Alparslan dönemidir Büyük Selçuklular'da. Şimdi Alparslan döneminde hani dedik ki Tuğrul ve Çağrı Beyler döneminde, bu arada niye iki isimden bahsediyoruz biz? İkili teşkilat mantığını devam ettirdikleri için. Yani ilk Türk devletlerinde ne demiştik işte? Asıl hükümdarımız doğuda bulunurdu ama işte yönetimi kolaylaştırmak adına batının yöneticisi olarak da işte hanedandan başka bir erkek üye, yani kardeşi, amcası, her kimse gider demiştik. Dolayısıyla burada da Tuğrul Bey asıl hükümdardı. Çağrı Bey ile birlikte ne yaptı? Devleti yönetmişti. Şimdi onların döneminde dedik Bizans'a karşı, yani Anadolu'ya yapılan akınlar keşif, ganimet, yıpratma amacıylaydı ama Alparslan döneminde artık işler değişmeye başladı. Şimdi Alparslan döneminde artık ne yapıldı? Anadolu'ya akınlar yine başladılar. Bu sefer artık fetih hareketleri de gerçekleşmeye başladı. Dolayısıyla nereye aldı? Ani Kalesi'ni ilk defa alıyor bu dönemde. Dolayısıyla Ani Kalesi'nin alınması işte Ermenilerin yoğun olarak bulunduğu, Gürcü ve Ermenilerin yoğun olarak bulunduğu bir bölgeydi. Dolayısıyla İslam dünyasında tabii ki sevinçle karşılanan bir durumdu. Bu yüzden de yine halife tarafından kendisine Ebu'l Feth, yani fetihlerin babası manasına gelen Ebu'l Feth unvanı verilmiş oldu. Dolayısıyla bir giriş yapmış olduk yani biz artık Anadolu'ya Ani Kalesi'nin alınmasıyla beraber. Ancak burada artık Anadolu'da işte Türkiye tarihinin başlaması için önemli olan savaş bizim açımızdan Malazgirt Savaşı'dır. Şimdi Malazgirt Savaşı'na baktığımız zaman evet biz doğudan saldırılarda bulunuyoruz. Dolayısıyla Bizans da bu saldırıları durdurmak istiyor. Yani Türklerin ilerlemesini engellemeye çalışıyor. Bu sebeple aralarında Malazgirt Ovası'nda bir mücadele başladı. Şimdi kimin zaferiyle sonuçlandı? Türklerin, yani Selçuklu'nun, Alparslan'ın zaferiyle sonuçlanmış bir savaştır. Dolayısıyla ne gibi sonuçları ortaya çıkardı? İşte bize ne diyorlar Malazgirt'in sonucu olarak? İlkokuldan beri bunu duyuyoruz. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Yani artık Anadolu'ya Türkler yerleşme amacıyla ne yaptılar? Girmeye başladılar. E şimdi baktığımız zaman Yeni bir güç geldi, Bizans'ı baskı altına aldı. Dolayısıyla bu sefer Bizans'ın İslam dünyasındaki etkinliği ya da baskısı artık ne yapacak? Azalmaya başlıyor bu başarımızla birlikte. Dolayısıyla işte bir Haçlı Seferi tehlikesinin doğmasına ne yapacak aynı zamanda bir süre sonra sebep olacak. Yani Anadolu'da Türkleşme süreci artık ne yapmış oldu? Başlamış oldu. Şimdi Alparslan ne dedi komutanlarına? Fethettiğiniz yerler dedi kılıç hakkı olarak sizindir dedi. Dolayısıyla yani aynı zamanda tabii bu onları şevklendirmiş oldu komutanlarını. Dolayısıyla bu savaşın neticesinde artık Anadolu'da ne çıkacak ortaya? Bu komutanların bulunduğu, ele geçirdikleri yerlerde Türk beylikleri kurulmaya başlayacak. O yüzden Anadolu'da ilk Türk beylikleri süreci de ne yapmış oldu? Başlamış oldu. Onları ayrıca bahsedeceğiz. Şimdi en güçlü dönem dediğimiz zaman artık biz Melikşah dönemini alıyoruz. Tabii ki gelişmeler e, Tuğrul Çağrı Beyler'de ya da işte Alparslan'da büyük gelişmeler yaşandı ama işte hem devletin en geniş sınırlara ulaşması hem ekonomik açıdan, kültürel açıdan da yükselmesi anlamında bu dönemde Melikşah etkili bir isimdir. Ee, şimdi Nizamülmülk ismini duymuşsunuzdur herhalde. Ee, bunlar Tuğrul Bey'in son dönemlerinde geldiler. Önce Amidülmülk vardı, sonra Nizamülmülk geldi. Alparslan döneminin yine veziri Nizamülmülk'tü. Dolayısıyla Nizamülmülk devlet yönetiminde etkin bir güçtü. Devletin yükselmesinde çok etkili oldu. Melikşah döneminde de artık onun koymuş olduğu ilkeler devam ettirilmiş oldu. Şimdi Anadolu'nun fethi büyük oranda bu dönemde gerçekleştirildi. Yani fetih hareketlerinde yoğun olarak başarıya ulaşılmış oldu. Şimdi e, idari teşkilat anlamında baktığımız zaman e, devletin sınırları genişliyor, devlet büyüyor. Dolayısıyla devlet işlerinin e, kolaylaşması için yönetimin işlerin görüşülüp karara bağlanması adına bir meclis diyebiliriz bunun için. Ne kuruldu? İlk defa divan bu dönemde oluşturulmuş oldu. Yine baktığımız zaman kültürel bir gelişme olarak Ömer Hayyam'a Melikşah bir takvim hazırlamasını istedi ve neticede Celali takvimi adı verilen bir ne yapıldı? Melikşah döneminde takvim oluşturulmuş oldu. İşte Batınilerle bu dönemde Şiiliğin bir kolu olarak Batınilerle bu dönemde ne yapıldı? Mücadeleler başladı. Aynı zamanda Şiiliğin bir kolu olan Batınilerle bu dönemde fa- e, mücadeleler yaşandı. Şimdi Sencer dönemine baktığımızda Melikşah'tan sonra öncelikle tabii ki kardeşler arasında artık bir taht mücadelesi başlıyor. Bu mücadelede galip gelen Sencer oldu. Dolayısıyla işte Sencer bir süre devleti derledi, toparladı ancak ama ondan sonra artık iç karışıklıklar artış göstermeye başladı. Şimdi Atabeyler burada bağımsız hareket etmeye başladılar. Ee, nedir Atabey dediğimiz şey ya da Atabeylik dediğimiz sistem nedir dersek eğer. Şimdi biz hep Osmanlı üzerinden biliyoruz işte ne var, şehzade var, onların eğitmenlerine lala diyoruz diye. Bu sistemin artık Selçukluk'taki adı, biz burada e, hükümdar çocuklarına melik diyoruz, onların eğitmenlerine de Atabey diyoruz. Şimdi bu Atabeyler zamanla artık e, ne yapmaya başladılar?
Devlet otoritesini kaybettikçe bunlar bulundukları yerlerde artık oranın lideri gibi daha bağımsız hareket etmeye başladılar. Dolayısıyla bu atabeylikler artık bir sorun haline gelmeye başladı. E şimdi bu kadar iç karışıklık vesaire varken artık Moğollar da bu fırsattan yararlandılar. Dolayısıyla bin yüz kırk birde ne yapıldı? Moğolların İlhanlar koluyla Katvan Savaşı adı verilen bir savaş gerçekleşti. Bu savaşla beraber artık Selçuklular zayıflamaya başladılar. Ama son olarak içlerinde yaşanan Oğuz isyanıyla birlikte artık ne yaptılar? İyice yıkılış sürecine girmiş oldular. Şimdi etkenler dediği zaman yıkılmasındaki mesela neyi alıyoruz? Veraset sistemindeki belirsizlik diyor. Şimdi ilk Türk devletlerinden beri, hani İslamiyet öncesinde de veraset sistemimiz nedir dersek, yani benden sonra başa kim geçecek diyorsak eğer, bu belirsiz. Diyor ki bana hanedandan herhangi birisi diyor. Ülke hanedanın ortak malıdır diyor. E şimdi bu ne demek? Benden sonra benim oğlum geçebilir. Oğullarımdan birisi. İşte kardeşim geçebilir, amcam geçebilir, amcamın oğlu geçebilir. Yani kan bağımı olan herhangi birisi geçebilir. E dolayısıyla bu ne demek o zaman? Senin hakkın varsa benim de hakkım var diyor. Dolayısıyla taht mücadeleleri başlıyor bu durumda. Bu yüzden bu belirsizlik yıkılma nedenlerinden bir tanesi olarak alabiliyoruz. Şimdi bunun dışında siyasi güç anlamında şimdi artık e, Abbas halifeleri evet takdir eden e, ünvanlar, hediyeler vesaireler gönderiyorlar ama aynı zamanda İslam dünyasının siyasi egemenliğini Türkler eline alıyor gibi bu durumda. Dolayısıyla Abbas halifeleri, halifeleri de artık Selçuklular aleyhine faaliyetlerde bulunmaya başladılar. E bunun dışında artık Haçlı seferleri yavaş yavaş başlıyor. Bu da yine etkin sebeplerden bir tanesi oluyor. E az önce söyledik, Atabey dediğimiz kimseler artık bağımsız hareket etmeye başladılar. Dolayısıyla Atabeylerin bağımsızlıklarını kazanmak için ayaklanması, bunu da yine alabiliriz. Yine baktığımız zaman Batıniler dediğimiz kolun ayaklanmaları etkili sebeplerden bir tanesidir. Baktığımız zaman şimdi Nizamülmülk dedik, evet devleti çok iyi bir konuma getirdi. Koyduğu kurallar, yönetim anlayışı vesaire başarılıydı. Ancak İran kökenliydi. Dolayısıyla yavaş yavaş yönetimde İran kökenliler etkili olmaya başladı. Dolayısıyla bu da artık Türkmenlerin bu durumdan rahatsız olmasına, hatta ayaklanmalarına artık ne yaptı? Sebep oldu. Bunlar da artık Selçuklu'nun yıkılış sürecini hızlandıran gelişmeler oldu. E Selçuklu dağıldıktan sonra artık bu atabeyler bağımsız olmaya başladılar. Dolayısıyla işte Suriye Selçukluları, Kirman Selçukluları, Irak Selçukluları gibi pek çok atabeylik bu dönemde ne yaptı? Oluşturuldu. Selçukluların zayıflama sürecine girmesiyle beraber bu atabeyler artık bağımsız hale geldiler. Kendi atabeyliklerini kurdular. İşte bunlara örnek olarak Suriye Selçukluları, Kirman Selçukluları, Irak Selçukluları gibi atabeylikleri örnek verebiliriz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.